Ben side'e gireceğim. Vurdum onu da, evet. Arka geldi.
Bravo.
Hırsız Arap. Hırsız Arap.
Emre senin için şeyi sarsabilirim. Kuleyi.
Ben dört erkeğin arasında tek kadın kaldım.
Ha?
Bak, bir
Biri o
Gel bakayım buraya.
buraya, bir buraya, bir buraya atıyorum.
Gel buraya gel. Gel gel buraya gel.
Sus Arap, araba ver.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Burası.
Sars attım ama.
Aldım.
Üst var, kule var.
Kuvvet işareti bu.
Giremiyorum şu an. Bir saniye. Giremiyorum, giremiyorum.
Efe götün korudum.
Bir düşman kaldı.
Ya da dur lan.
Geçit kapandı.
Tamam ben oraya bakıyorum zaten. Hepiniz gelin.
O E duvara attım.
Gel Tekin.
Tertemiz.
Kameraya bak.
Bekle. Heh.
Ekran görüntüsü alabilsem alacağım da alamıyorum. Alt taba atıyor.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Reis'e bir filik attım.
Oğlum bunlar bilerek oynamıyor mu yok şey falan mı deniyorlar challenge challenge mı?
Biz iyi oynadık ya. İlk roundu, ikinci roundu
Bana mermi değmedi ama.
<laughs> Gerçekten. Bir kere kafama yedim o kadar.
İzle ve öğren.
Atıyorum.
Zaten bir kere kafana yiyebiliyorum.
Buraya.
Yok oğlum.
Duman atıyorum.
Yediğim mermi şeydi ama.
Bekle.
Ghost mermisiydi ama.
Mid volladı. Dönüyor midden.
Reyna yedi benden ha. Reyna yedi benden.
Zıplayalım.
Bekle ya.
Flash atacağım.
Yavaş oynayın
Bakmayın.
Duvar kuruldu.
Heaven kalabalık.
Tam burası. Burası. Şansın kötü.
Bir var mı?
Dolduruyorum.
Buraya
Under Heaven var bir tane.
Kuruyorum. Koruyun, kuruyum.
Bir düşman kaldı.
Önünde. Güzel.
City mi?
Gidiyorum.
Ultim var. Battını kaldırsam ekonomi yapar mıyız? 4 kişi
Ekonomimiz iyi değil.
Gerek yok.
Kaldırabilirsin. Heaven.
Heaven.
Tamam. Artık yapamayız. Can yok.
Hepimiz buraya almasaydık keşke ya.
Bırak bırak Spike'ı gelsin.
At molini, at molini.
Spike'ı gelsin, bırak bırak. Tekin şey yapma, Tekin şey yapma. Şey yapma, bırak, ben onu Molly ile öldürteceğim. Çözdürtmeyeceğim onu, bırak.
Ya
120. Senin bekleyeceğim biraderim. Sık bakalım, sık bakalım.
Sen yapsın. <laughs> Çok iyi.
Emir kulu Özgür.
Piçlik yapacağım.
Hemen pes etseler de bizi uğraştırmasalar.
Oğlum öküzü.
Emir kulu Özgür.
Şey diyeceğim.
Piçlik yapacağım.
Tam burası.
Şuraya ulti atacağım B'ye gel.
Spike sende kanka.
Biliyorum biliyorum.
Hey.
Spike burada.
Emre'ye free kill verdim, görüyorsunuz değil mi? Ha? Ha? Emre gördün mü? Götünü keserim.
Oğlum 120 vurmuştum zaten. Emre kaç vurdun ona?
Döneceğim.
Evet.
Onlara pabuç bırak.
Nasıl lan? <laughs> Bence Özgür'ün molisi vurmam. Ne dediniz?
Vurmadı zaten.
Duman indi.
Aman abi yanlış yaptım.
Bu iş bende.
Dolduruyorum.
Spike'ı yine aynı yere kursana Tekin. Ve şuraya duvar at.
Bana emir gibi kullanma. Tıkalak kafanı amına koyarım.
Geri geldim. Geçit kapandı.
Molly geldi yukarıdan.
Mid düştü.
Aa sadece 2 yedim lan.
Beni mi arıyor?
2 düz 2.
Lan adam dibindeymiş lan. Oğlum atacağın smoke tükürüyor, adam dibindeymiş.
Kafes tetiklendi.
Efes flash atabilirim.
<laughs> Özgür ne yapıyorsun?
Duman atıyorum.
Ben gizliyim.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Arka arka.
Özgür çıkıp vursana kanka.
Ben Prometheus'um.
Yok.
Amına koyacağım ya.
Benzemem. Peşlerini bırak.
Herkese yazdın amına.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Reis'e söyledim zaten ya.
Adam burada, adam burada bana sıkıyor.
Buraya gel.
Sen buradasın.
Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, şuraya gel bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Şuraya.
Yağmacı lan.
İste, iste.
Aynen, aynen, aynen.
Yağmacı yağmacı.
Birlikte.
Özgür oyun sonuna kadar can yok.
Gidiyorum.
Aha.
Dolduruyorum.
Smoke'lara biraz geç düşeceğim. Geç düşeceğim smoke'lara. Düştüm.
Adam içerideymiş ama. Adam burada burada. Kaçtı.
Altta altta altta.
Oğlum adam aşağıda ya, vursanız amına koyayım.
Reload atıyordum.
Ay amanıza.
Emre site'de ama takım öldü. Nasıl?
Ya ben girmeye çalıştım. Adamlar
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok rezil oldum.
Fark ettik. <laughs> Round'un başından beri. Bizde de kör attı ilk önce.
Siz miydiniz körü?
Bakalım herkes neredeymiş?
Spike'ı tutacaklar kanka.
Cage triggered.
Son 30 saniye.
Nasıl lan?
Enti.
Ya bu kodumun tareti yüzünden var ya piklemedim kimseye.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Yerim çok iyiydi ama taret bana sıkıp sıkıp durdu.
Belli bir düzen oluştu mu?
Çok hızlı girmeye çalışıyorsunuz kanka. Bir sakin oynayalım ya.
Tamam bu sefer B yapalım. Ama bekleyelim istiyorsan.
Koşmak bir işe yaramıyor çünkü.
Ultileri var ha. Kijo
Oğlum giremedik ya adamlar şu A'nın şuraya durmuşlar, haberim yok amına koyayım herif. Reyna demin buradan geldi Efe.
Gerekirse
Haberin olsun.
Duman atıyorum. Zıplayalım.
Ananın amı.
Görevin daha bitmedi.
Silahım kimde ben?
Ben aldım ben. Molly geldi. Al Özgür. Dön dön.
Burada var.
Sürpriz.
Ses yapma.
B'deki ikisini vurdum.
B mi? B'ye dönelim.
Zıplayalım.
Silah var mı oralarda?
Felaket flankteyim kanka.
Bekle
Silah var arkada.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike yerinde.
<laughs> Özgür bağırıyor az önce. Ananamı. <laughs> Salak herif.
Çok korktum.
Bir de böyle. Ananamı.
80.
Geçit kapandı.
Tekin orası sende.
Bak ölüm sende güzel durdu.
Ya Özgür ya.
Düşecekseniz
Ne ya abi?
Ananın amı. Bağırarak ölüyor ya.
Kayıtta mıydın lan Emre?
Evet.
Çok komikti kanka burası.
Evet.
Keşke kayıtlı olsaydın.
Emre şeyin içinde, B lobinin içinde böyle bak Özgür. Ananın amı diyor, yanıyor orada.
Cıst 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 oluyor.
Ultim var birazcık şey.
Evet, entry'lerimiz A'da.
Gidiyorum.
Bekleyin.
Ben A'ya döndüm.
O zaman bekleyin, Smoke düşsün bir. Smoke'lar az kalksın. Birimin smoke'ları oluyor orada.
Ananamı.
Spike'ı şuraya kurar mısın Tekin? Tam şunun arkasına.
Şurada. Gördüm.
Tamam.
Dolduruyorum. Burası.
Piklerse vuracağım onu.
Senin için.
Allah yakın yok. Heaven olabilir ama.
Yem çıktı.
Attım smoke'lara gireceksiniz, şey yapın.
Heaven sarsıldı be bu arada.
Tamam gir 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 gir.
Tekin git.
Gidiyorum.
Burası.
Halat.
Duvar ne?
Spike yerinde.
<laughs> Pikten yemeyelim duvarı.
Halat tarafı geliyor.
Hangi pikten? Pik pikten. Ölme lan.
Orospu çocuğu sen benden Odin çekmiş. Odin çekmiş birim. Birim rampa, birim rampa.
Kaçın bence.
AWP.
Sürpriz. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Side içi. Güzel.
Helal. Helal. Helal.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Eyvallah eyvallah.
Orospu çocuğu Brimstone Odin çekmişti.
Sana demedim kardeşim.
Dolduruyorum.
Tamam benim ultim var B'ye gidiyor.
Şaka mı?
Benim de ultim var bu arada. Emre.
Benim de var.
Benim de ultim yok.
Abi ben info vereyim direkt zaten map'ten göreceksin ultimi.
O Özgür. Benim ultime senin ultin yerlerse ha.
Güzel. Olur.
Ne diyor?
Olur. Olur.
Ne diyorsunuz?
Deneyelim. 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 Adam infosu al Emre bize.
Döneceğim.
Oraya doğru atsın battan, ben de oraya koyayım.
Emre infoyu alsın. Aynen.
Elimde ulti duruyorum ben.
Niye? Benimkini alabilir.
Bu iş bende.
Oo.
Battan ultini hazırla.
Ses vermeyin artık. Ses vermeyin.
Burası.
Üstte bekliyor. Buraya doğru at abi, buraya doğru at.
Spike'ı yerleştir.
Side ortasına doğru.
Yem çıktı.
Atıyorum. Attım.
Kırık doğru at. Tamam, bizden bir şey olmaz.
Birini vurdum. Birisi kaçtı.
Raze'i düşürdüm B'de.
Geçit kapandı.
Sage üstteydi.
Ah ah.
Evet.
Halat var bir tane.
Zıplayalım.
B halat var bir tane.
Onu
Haberiniz olsun.
Dolduruyorum. Ultim hazır.
Ultim var.
Tam burası.
Arkaya bakın.
Arka.
Ark simülatör.
Ay smoke içi, smoke içi, smoke içi. Vandalı var. CT'de smoke içi.
Buraya geliyor.
Beni kör ettim.
Bir düşman kaldı.
3.
umurumda değil.
Ha, tamam.
Oo.
Geçit kapandı.
Oo.
Ohoho Özgür. Aman kodumun gürü.
Hileyi kapamayı unutmuşum.
GG.
Bizden gerçekten bir sikim olmaz.
Onları öldürmek için güzel silah.
Ultileri boşa attık ama.
Belki biraz sevinirler.
İyi yaşa.
Yok abi ya. Senin ulti Reyna'yı tuttu, ben Reyna'yı vurdum.
Siz de görün. Siz de görün. Siz de görün.
Sağlık olsun.
Ha öyle mi oldu?
Ben normalde şey diyecektim abi sana. Tek Reyna'ya atalım da Reyna'ya koyayım kafasına diyecektim de.
<laughs>
Varsın
Ya
Birinizi atabilirim.
delirsin orospu çocuğu.
kışkırtma gibi amına.
Birinizi atabilirim.
Bir Reyna iki ulti.
Birisi nasıl atayım, param steklenmesin.
Ben buraya smoke'lara geç düşeceğim bu arada.
Sarsacağım. Rampayı sarsarım.
Smoke'lara geç düşeceğim.
Zıplayalım.
Yem çıktı. Duman aldı.
Tamam.
Düştüm.
Sarsta sarsarım.
Tamam yakın var.
Saydı satabilecek misin?
Sarstım. Saydı değil ya. Yukarıyı sarstım. Yukarıyı.
Dikkat dikkat.
Onları sikip kaç.
120 vurdum ya.
Oo.
Onu vurup beni kaldırabilir misin? Sen de o bir tık zor.
Burası.
Koraz. Kor 2 dakika.
Burası.
Duvar kuruldu.
Emre'yi kaldırsan çok iyi olur aslında.
İyileştiriyorum.
Çok zor ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sallanacak.
Henüz kullanamam.
Kay dışı lan. Heh.
Bir düşman kaldı. Henüz
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka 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 arka.
Dibine.
<laughs> Helal. Karşı çocuğu duvarı aktif. Özgür.
Kaçışacaklar.
Ne?
Sonra da ölecekler.
Özgür stili duvar.
Spike burada.
Bomba kurulumu.
Ha.
<laughs> Buraya şey. <laughs> Buraya duvar.
Ben Spike'ı açığa kurdum zannettim amına koyayım. O yüzden voley attım. Bilsem amına içine doğru amına koyayım.
Yok yok.
Basket atar gibi atardım amına koyayım. Ben onu çok şey ben bu son maç orospu çocukluğu tuttu.
Şu duvar atmayı çok seviyorum.
Ben anlamadım. Niye böyle oldu?
15 11 8 5 3.
Killjoy'a ikidir şey yapıyorum amına koyayım. Tilt oldu kesin ha.
Gidiyorum. Duman indi. Yem çıktı.
Büyük savaş verdim. Taretle çok büyük savaş verdim.
Hay ananı sikeyim beklemiş ya.
Git kaldırsana Efe'yi. Git kaldır Efe'yi.
Nerede oğlum Efe?
Abi main'deyim oğlum ben.
Efe nerede ölmüş? Bak bakayım.
A main'deyim oğlum.
Soluna bakarak çık.
Gel duvar at.
Zıplayalım.
İşte var.
Kule 2. Rampa 2.
Spike yerinde.
Kanka biraz şey oynayacağım.
İşi. Patlatıyorum. Gidiyorum.
Niye üçümüz de buradayız?
Dibine. Işığa gömül.
Bir düşman kaldı.
Varsın yansın pıttın.
Kuvvet işareti kimse kal.
Az daha çözüyormuş adam. Attım molinom. Hele battın abi.
Kolları bir ısıtalım bakalım. Spike burada.
Allah Allah.
Bunu sürekli yapıyorum, farkında mısın?
<laughs> Spike burada. Anlıyorum.
Yine mi B lan?
Hadi göreyim.
Öyle duruyor ya.
Tam
Hiç bak pikleyen de yok ha bu arada. Garip bir şekilde.
Duman atıyorum.
Ben olsam piklerdim.
Ben olsam çoktan operatör alıp piklemiştim ama.
Yani.
Yakın.
Oo, Killjoy arkanız. Killjoy midden dönüyor. Vandalı var.
Burası.
80 yemiş. 80 yemiş. Sağ Efe. Aa, Vandal almamış lan.
Zıplayalım.
Oğlum bu nasıl bir spektre kullanma lan?
Arkanız geliyor.
Sıkamadım beni sarstığı için ya.
Ondan sonra
Gelmeyecek o Özgür, ben sana söyleyeyim.
Geliyor.
Ha, geliyor şimdi.
Spike yerinde. Senin için.
İkisi de ikisi de.
Tek zannettim ikisi oradaymış.
Niye çıktın ki?
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye pikledin ki kanka? Çıkmasaydın vuracaktın ikisini de.
Oğlum beni nasıl kör Kör HS'lemesi.
Enti, eline sağlık.
Emre mi? Ben şey yapamıyordum. Saklanamıyordum ben.
Yok sen değil ya. Ben de değil.
Özgür'e mi diyor?
Sonradan öldük aynen.
Bu yarının son turu.
Pozisyonu iyiydi de. Ben dedim vururum, TP attım, vuramadım. Ultim bile vardı aslında. Neyse ultim var. Bir tur daha dön.
Biri bunu
Oyun niye gelmedi?
Parası olan var mı?
Teşekkürler.
Dur bakayım.
Kanka, alamıyorum
Ha, ben...
Ben de oyun şu anda Oyun şu anda GG oldu diyecektim.
İyi oğlum yine mi be?
Ha geldi.
Ultim var o yüzden.
Ha, ultin mi var? Tamam. Efe Killjoy demin oradan geldi.
Atamıyorum parayı.
Özgür son roundmuş lan. Keşke operatör sen alsaydın bana, neyse.
Bu iş bende.
Üstte şey bırakmış, taret bırakmış. Görebiliyor musunuz?
Side boş mu?
Bomboş bırakmış.
Heaven heaven. Sarstım Heaven'ı.
80 vurdum. Beni öldürdü ya.
Anlama anlama.
Oye.
Vurdunuz mu lan?
Heaven'a
Yok.
Kuramadım, kuramadım.
Orospu çocuğu molly attı amıma.
City tarafı.
Şu an kuramam.
Gösterme gösterme.
Kafes tetiklendi.
Spike yerinde.
Brim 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 böyle.
Görevin daha
Bir düşman kaldı.
Beni kim öldürdü? Söyleyin.
Elimle kutu kutu pense oynadım amına koyayım.
Son düşman temizlendi.
Oğlum sürekli ateş ediyorum. Oraya çıkılır mı?
Doldur.
Taraf değiştiriliyor.
Ulti açtım roundda nasıl ki alamadım.
Korkma. Kim vur diye gitmezler.
Tamam. Hard pusmalı.
<laughs> Bir de peş peşe atıyor ya bir de.
Ha dur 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 dur. Tebrikler gel gel gel.
Efe B'ye gideceksin diye buraya geldim bu arada.
Hayır ya.
Ben hep B'deyim ya.
Ha, Emre de mi burada?
Şerif isteyecektim ya.
Battan. Battan. Tam şuraya atacağım.
Attım da klasik.
Tam şuraya atacağım. Çıkışlarına bak.
Ben şerif isteyeceğim.
Tamam öyle yapacağım.
Ha oğlum söyleseydim keşke.
Bir tane smoke var, haberiniz olsun.
Elleri havada.
Gidiyorum.
Yarım kafasında.
Bu bir kafada.
Bugün şey Slipknot tişörtünden maske yaptım oğlum, çok iyiydi.
Daha koşuyor.
Burası burası.
Geliyor abi. Killjoy önünde.
Smoke'ları indirdiler.
İçinde içinde Killjoy.
Burası.
Smoke iç vurdu beni.
Geçit kapandı.
Spike A'da düştü.
Kötü oldu. Efe sen gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
BTRL'ye bak ananı avradın.
Oh yeah.
Bomba atıyorum.
Yem.
Ben satayım. Niye öyle geçersem.
Aa! Evet.
Reload, kill, kill, kill.
<laughs> Pislik yapayım.
Reload hastalığı.
Ama 5
Pislik yapayım ya.
Savaşmayı bırakmayın.
kurşun mu ne vardı ya? 5 kurşun da faillerdim ben kesin.
Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Enti.
Bence 5 kurşunla vururdun şeyi.
Sorun yok.
Sage vurdum da ikisini birden düşündüm orada.
Hmm. İşte Sage'i vurup arkadan dönmeyi düşünecektin işte.
50 milyon 50 milyonluk bir satranç oynadık.
Yapacak bir şey yok. Enti.
Boyutlu ama.
Efe ben düşersem çıkanı vur. Smoke içeyim burada.
Oğlum 13 elde 4 kill almışım ben, şaka mıyım oğlum?
Zıplayalım.
Şaka değil.
<laughs> Neyse karşı Sage.
Gafil avlayın.
Karşı Sage daha kötüymüş.
İkiniz de Pocket Saga mısınız yoksa?
Koymuşum.
Oo, orası orası.
Burası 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 hepsi burada.
Söyle bana neresi, neresi, neresi?
Hepsi hepsi.
Ha,
Ne yapayım oğlum?
10 canım var. Tekin bana can verebilecek misin?
On canım var değil mi? Pikliyorsun abi oradan. <laughs> Gelsene geri.
Aa heaven heaven heaven.
Geçit kapandı.
Seninle beraber pikleyemem durumda.
Spike A'da düştü.
105 vurdum ona da. Ah be ölseydi.
öldürürüm bu Reyna'yı ben ha.
Arkadaymış ya, adam ipteymiş.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Özgür'ün oyuna bakın. Heaven'da var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Haklı.
Heaven'da.
İndi.
Heaven'daydı.
Hasan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan.
Solda.
Helal oğluşum.
Helal.
Hadi hadi Özgür hadi.
Helal. <laughs>
Oğlum Spike hadi hadi.
Şerif'i al. Şerif'i al hadi.
Helal.
Ama orada şey de var.
Aa, hadi be oğlum.
Helal.
Öz şunu şimdi.
Helal. Helal. Yani CS 1.6 adam sona kadar bağırıyor ya.
Helal.
Biliyorum bir tane böyle.
Ha.
Onun gibi yapacağım size.
Oo.
O bendim.
Oğlum ıy lan.
İster 5 tane,
Oo sen.
Reis bu arada iyi mu?
ister 50 tane olsun.
Ya abi ben Ares
Manyak mısın ama?
Bence ıy.
çekmiştim ya. Bir daha mı Ares çekeceğim acaba?
<laughs> Ama ben hacca gidecektim.
Ya oraya beni vurmasın.
Reis gayet ıy bu arada arkadaşlar.
O zaman Emreleştik.
Gel bakalım gel bakalım.
Emreleştik.
Sana bir smoke atayım da oyna sen yine.
Yaptım right.
Basana Trabzon vurmak nasıl duygu?
Efe B'de tek ha. B'ye gidecekler bence. Siz bilirsiniz.
Zıplayalım.
Nerede tek mi?
TP'm var ya.
Ben ne yapayım?
E ben de.
TP'm var.
Elleri havada. Middeki duvara kırdılar.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ağzıma attı bombayı.
Dönerler mi acaba?
Dolduruyorum.
Özgür çık önden. Özgür.
Şey geliyor, orası geliyor.
Dönüyor.
A mı lan?
Dönüyor.
Spike yerleştirildi.
Oğlum kurmuş bile. Gerçekten.
Bir düşman kaldı.
Koşun aman. Çözseniz oğlum ne reload atıyor? Öldü herkes.
Ya dur be canım var.
Bak kor atıyor bir daha. Al oğlum. Al oğlum. Al oğlum. Al. Hatta kayıt alacağım dur.
Tertemiz.
Dolduruyorum. Onsuz bile yaparmış.
Oğlum bunlar arkadaşların mı?
Son sayı.
Uglum.
Pazar günü Saraçhane.
Teçhizat
Bana biri alsın be Vandal.
<laughs>
Adamsınız. Ares attım.
Oğlum bunlar arkadaşların mı?
Bu ne lan? Kijo'ya bir kafa, bir gövde, bir ayak vurmuşum.
Ayak.
Kijo'ya ayak.
Manyak çocuk.
İyi.
Gidiyorum. Bir Brimstone.
Burası koşuyor.
Hepsi burada hepsi.
Ve bir kere bile gelmediler. Gelselerdi de adam dövseydim burada.
Rampa Killjoy, rampa Killjoy.
Götte ne var?
Gidiyorum.
Ya kanka hadi ya.
Abi inanılmaz.
70.
Ben sizi sokmadınız diye B gelir dedim.
Yukarıdan geliyor Özgür. Solun yukarıdan geliyor.
B geldi.
Pikleme.
BB.
Geçit kapandı.
Spike yerleştirildi.
Vay ananı sikeyim. Vandal var yukarıda. Heaven'ın da bak sağda vandal var aynen.
B kuruldu ha.
Tamam oğlum dönüyor adam.
Yem çıktı.
Vurduğu yere bak Spike'ı ya orası.
Şöyle.
<laughs> Çöz Emre çöz.
B'de düşman.
Ayakta kalan son oyun.
Öldü diye bıraktım var ya.
Ah lan Özgür.
Öldü öldü diye bıraktım amına koyayım.
Ananın amı.
Üstteydi o.
Demeyecek ya. Demeyecek. Çözdün lan.
Tek tabanca.
Ultim hazır.
<laughs> Mallar.
Savunucular kazandı.
Var mı başka ustaya karşı gelecek? Ben kaçtım.
Baktım orada bir tane tıkılak gibi bir kafa var.
Son.